Öğrencilerimize ve ülkemize aydınlık bir gelecek inşa etmek için yarınlara sözümüz var. Yönder Okulları olarak geleceği birlikte şekillendireceğimiz çağdaş bir nesil yetiştirme misyonuyla yola çıkıyoruz. Biz büyük bir aileyiz. Biz Yönder ailesiyiz. Her öğrenciyi bir birey olarak görüyor ve potansiyelini en üst düzeye çıkaracak öğrenme ortamları sunuyoruz. Tüm kampüslerimizde öğrencilerimize bireysel ilgi gösteriyor ve aynı zamanda evrensel değerlerle donatıyoruz. Yönderlerimiz, sizlerin vizyonu ve kararlılığı sayesinde bugün buradayız ve yarınları çok daha ileri taşımaya kararlıyız. Sizlerle birlikte eğitimde sınırları aşıyor ve her bir öğrencimizi kendi potansiyelinin sınırlarını keşfetmeye teşvik ediyoruz. Hep birlikte eğitimin yönderi olarak aydınlık ve çağdaş bir gelecek inşa etmek için güçlü adımlarla ilerleyelim. Yarınlara sözümüz var. Yönder Okulları, eğitimin yönderi.